Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurmuşlardır ki bir gün arkadaşı Ebu Zer ile ona şöyle buyurmuş. Ey Ebu Zer, sabahleyin evinden çıkıp Kur'an'dan bir ayet öğrenmen senin için 100 rekat namaz kılmandan daha hayırlıdır buyuruyor. Yani bir ilim öğrenmek, Kur'an-ı Kerim'den bir şey öğrenmek, sadece Kur'an-ı Kerim'den öğrenmek değil, ilim öğrenmek nedir? 100 rekat namaz kılmaktan daha faziletlidir. Çünkü ilim insanı öne taşır. Yani ilim olmadan namazı nasıl kılacağını bilemezsin. Kur'an'ı nasıl okuyacağını bilmezsin. İlim, o yüzden nedir? İlim öğrenmek farzdır. Farzlar da her zaman nafilelerden üstündür. Rabbim ilmimizi arttırsın. Rabbim hayırlı ilimler öğrenebilmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi dersimize geçelim. İki ötre. Ötre nasıldı? U veya Ü şekliyle okutuyordu. İki ötrede gördüğümüz şekliyle biraz daha kıvrımlı bir şekilde oluyor. Bunun işareti ötreye göre. Ün diye okutuyor veya un diye okutuyor. Şimdi örneklere başlayalım inşallah. Ahadun, encelun, rusulun, nüzulun, ahadun, ahadun, encelun, encelun, rusulun, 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 nüzulun, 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 azabun, azabun, kitabun, kitabun, elimun, elimun, kadirun, kadirun, azabun, kitabun, elimun, kadirun, rahimun, rahimun, habirun, habirun, hamidun. Kıymetli dostlar, şurada ha hırlatıyoruz. Bu ha, bunu hırlatmıyoruz. Ha boğazın ortasından çıkıyor. Ha ise boğazın ortasının, yani boğazın ortasının üst kısmından, yani <clears throat> boğazın başlangıç kısmından başlıyor. Habirun, hamidun, mecidun, mecidun, rahimun, habirun, hamidun, mecidun.
Gafurun, gafurun, şekurun, şekurun, aduvun, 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 summun, summun, gafurun, şekurun, aduvun, summun. Ne anlatmıştık kıymetli dostlar? Şeddeli mim ve nunlarda ne yapacaktık? Tutacaktık. Summun, bukmun, umyun. Zaten şöyle bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Summun, bukmun, umyun fehum la yercun diye. Yani Kur'an, yani bu cüzdeki gördüğümüz örneklerin çoğu zaten Kur'an-ı Kerim'den alınmadır. Bukmun, umyun, adlun, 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 bergun, bergun, bukmun, umyun, adlun, bergun, meradun, meradun, zulümatun, zulümatun, gışavetun, gışavetun, ezvacun, ezvacun, meradun, zulümatun, gışavetun, ezvacun, hakkun, hakkun, hayrun, hayrun, gaybun, gaybun, cailun, cailun, hakkun, hayrun, gaybun, cailun, ahadun, ecelun, rusulun, nuzulun, azabun, kitabun, elimun, kadirun, rahimun, habirun, hamidun, mecidun, gafurun, şekurun, aduvun, summun, summun. Dudaklar önde olacak kıymetli dostlar. Summun. Yani öteli harf okuduğumuz zaman öteli olarak, yani bir harfin başına öteli geldiği zaman dudaklarımız öne çıkacak. Su, su, summun.
Bukmun, umyun, umyun, adlun, çekmeden okuyalım. Adlun, bergun, kalın. Ber, ber, bergun, meradun, zulümatun, zulümatun, gışavetun, gışavetun, ezvacun, hakkun, hayrun, gaybun, cailun. Kıymetli dostlar, bu şekilde bir süreliğine derslerimize ara vermiştik. Kusura bakmayın. Bunun sebeplerinden birisi de misafirlerimiz bu ara boldu. Ramazan ayı geldi. Bazı sıkıntılarımız vardı. Rabbim herkesin sıkıntılarını tez zamanda gidersin. Biraz bu şeylerden geri kaldık. Sizlere de kusura bakmayın. Sizleri de mahcup ettik. Çünkü hani derslerimizi günlük atmamız gerekiyor ki arkadan çünkü diğer dersleri takip etmesi gereken kimseler var. Hani biz bu işe başlarken dedik ki insanlara hizmet etmek için biz bu yola girdik. Yani tabii ki de bu dersleri atan çok kişiler var ama biz de bu hizmete ortak olalım dedik. Hani bir sürü hayır kurumu var değil mi? Herkes kendi başına hayır, yani hayırdan nasiplenmek için diyelim ki X kuruluşu var, X kuruluşu var, bir sürü kuruluş var değil mi? Hayır kuruluşu. Biz de bu yolda, yani Kur'an yolunda, Kur'an'a hizmet yolunda insanlara hizmet vermek amacıyla bu yola adım attık yani. Rabbim adımlarımızı hayırlısıyla hayırlı eylesin. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbim hizmetlerimizi daim eylesin. Rabbim kim hangi makamda, hangi mevkide olursa olsun görevini güzel yapıyorsa Rabbim herkesin, askerinden, polisinden, doktorundan, temizlik işçisinden, herkesin amirinden, memurundan, herkesten Cenab-ı Allah eğer işini hakkıyla yapıyorsa Rabbim hepsinden ilelebet razı olsun. Allah'a emanet olun. Rabbim İslam ümmetine de ferahlıklar nasip etsin. Rabbim İslam ümmetinin de bu içinde bulunduğu durumdan tez zamanda onları feraha tebdil eylesin. Rabbim bu zulmü yapanları da kahru perişan eylesin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.